아, 진짜. 아.
Bugünkü Stationhead yayınında biz ve JK aynen böyleydik. Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Çok özlediğimiz arkadaşımız bir saatlik arasında Seven Dinleme Partisi adı altında sohbet için yayın açtı ama bize uygulama dayanmıyor ki. Uygulama ilk saniyelerde çöktü ve ne biz onun sesini duyabiliyorduk ne de o bizim yorumlarımızı görebiliyordu. Son yarım saat kala düzelir gibi oldu. Açıkçası ben sesini çok az duyabildim. Çevirilere bakarken sizin için de bu videoyu yaptım.
아이고 아이고 아이고.
Uzun zamandır yayın açmamasının birçok sebebi var. Mesela biri saçında bazı değişiklikler olması. Solo dönemi olduğu için saçlarına bir şeyler yapmış. Zaten Busan'da görüldüğünde saçı kısalmış görünüyordu. Bu saçlarını da boyamış demek mi oluyor acaba? Bere ile yayın açabilirim o zaman dedi. Ay tansiyonum yükseliyor. Nasıl bir tarz bekliyor bizi acaba? Bere de çare değil ama yayın için. Çünkü daha çok meşgul olmak üzereymiş. Kasım'ın ortasına kadar çok yoğun olacakmış. Zaten Suchwita'da Kasım'da albüm gelecek ama öncesi de single olacak demişti. Bayağı yoğun olması normal. Yayın açmak benim asıl olayım olsa da pek çok şey hazırlamakla bayağı meşgul olacağım. Bu yüzden eskisi kadar çok yayın yapamayacağım dedi. Seven ile sektörü bitirdi, şimdi üstünden geçecek. Ama korkuyormuş ve çok gerginmiş. JK gibi sektörün ayısı, Golden Maknesi, yetenek abidesi çocuk albümü ve solo dönemi için endişe duyuyor. Yapabilecek miyim ki diye soruyor. Sen bir numarasın çocuk. Asıl korkması gereken biziz. Çok sıkı şekilde çalıştığını ama bize hiçbir şey anlatamayacağını söyledi. Albümün yayın tarihi hakkında da ser verip sır vermedi. Ancak gelecek olan şeyleri sırasıyla dört gözle beklememizi istedi. Saat 10'da bir programı olduğu için kısaca durmak zorunda kaldı. Ancak zamanı olursa Weverse'e geleceğini de söyledi. Beni anlayın, çok meşgulüm dedi. Ay benim kuzum, sen iyi ol da gerisi hallolur. Diyor ki umarım bir dahaki sefere promo aktiviteleri yaptığımda hastalanmam. Lütfen beni hasta etmeyin demiş. Lütfen JK'ye merhamet edin ve ondan uzak durun bakteriler ve virüsler. Seven döneminde çok canını yaktınız. TikTok hesabını resmileştirdiğini ve artık bir TikToker olarak elinden gelenin en iyisini yapıp fırsat buldukça güzel içerikler yüklemeye çalışacağını söyledi. Solo döneminde harika bir promo yeri olacak. Taeyong Hyung ile karaoke yayını yapmaya söz ver yorumunu okudu ve ah öyle bir şey mi söyledi o diye cevap verdi. Şey, ihtiyacımız var da JK yapsanız harika olur hani. Busan'da arkadaşlarıyla restoranda görülmesi hakkında konuşmuş. Arkadaşlarımla lezzetli bir şeyler yemek için dışarı çıktım. Bu konuda sessiz kalmaya çalışıyordum. Ama bir kez daha biri bu konuda paylaşım yaptı değil mi dedi. Bunu her ne kadar yumuşakça söylediyse de hoşnut olmadığı açık. Asla normal bir hayat sunmayacak bu fanlar ona. Zaten onları tanıyan o personele bu aramızda kalsın demişler ama çocuk ayrıntılarıyla her yerden yaydı. Ve tabii ki büyük hesaplar ve medyanın da paylaşımıyla gizli olmaktan çıktı. Seven'dan sıkılmış ayrıca. Biri nasıl sıkılırsın yazmış ona.
JK'de o kadar çok duydum ki yavaş yavaş Seven'dan sıkılmaya başladım. Ama siz çocuklar lütfen bol bol dinleyin dedi. Vallahi ben bu hafta yine Global Billboard listesinde birinci olan ve 6 haftadır birinciliğini koruyarak tarihte en uzun süre bir numarada kalan 5. şarkı Seven'ı dinlemekten asla sıkılmıyorum JK'cim. Bu çocuk bundan sonra sektördeki herkesin aynı tarihlerde albüm yayınlamaktan kaçındığı biri haline gelecek iyikilerim. Uluslararası Armiler öldürdü, bitirdi gibi bir anlama gelen Korece argo yazınca uluslararası armiler küfür öğrenmiş. Bunu yapmayın, küfür etmemelisiniz dedi. Yavrum hani arkadaştık, bu samimiyeti sen verdin millete, kusura bakma. Gitmem lazım. Düzenli olarak iyi beslenmeye dikkat edin. Sizi seviyorum Army deyip yayını kapatacaktı ama beceremedi. Öylece bırakacağım dedi. Sonrasında da yayın gitti zaten. Evet, özetle JK albümü üzerinde çalışıyor. TikTok'ta TikToker olarak içerik paylaşacak. Çok yoğun ve bu aralar bere takması gerekecek kadar değişiklik yapmış saçında. Gazamız mübarek olsun. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. İlklerimi sizi morluyorum.